Öyle seni yönlendirsin, birkaç taktik versin, biraz kay, ondan sonra işimiz bitiyor.
4 yaşında tanıştı sürat pateniyle. Şimdi 14 yaşında olan Erzurumlu sporcu Derya Karadağ'ın 9 Türkiye şampiyonluğu ve Avrupa dereceleri var. Derya Karadağ'ın annesi de babası da sürat pateni antrenörü. Bu Derya'nın henüz 4 yaşındayken buzla tanışmasındaki en büyük etken.
Küçükken annemle babam buzda kayıyorlardı. Ben de hep başlarında beklediğim için çok heveslendim. Ve küçükken başladım. Şu anda milli takımdayım zaten.
Derya Karadağ 10 yılda çok şey kattı kendisine. Önce il genelinde, sonra Türkiye şampiyonluklarında boy gösterdi. 9 kez Türkiye şampiyonluğu elde eden Derya Karadağ Avrupa'ya da uzandı. Çeşitli yarışlarda dereceler aldı.
Türkiye şampiyonluklarım var. Avrupa'da şampiyonluklarım var. Ayrıca Türkiye'de iki mesafenin rekoru bende. Başarılı olmak özgüvenimi arttırıyor. Böyle iyi hissediyorum kendimi, mutlu ediyor. Ve sonuna kadar da devam edeceğim, evet.
Kentteki buz pateni salonunda milli takım antrenörleri Artur Sultangaliyev ve Burak Akar'la çalışmalarını sürdüren Derya Karadağ, Dünya Kupaları ve olimpiyatlarda şampiyonluğa uzanmak istiyor.
Hedef inşallah bir dahaki sene EYOF'ta başlayacak. EYOF'ta da aynı performansını göstermesini bekliyoruz. Ondan sonra dünya ve olimpiyat bir hedefi var kızımın. Gururluyuz.